Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Hurda avcılarına tekrardan hoş geldiniz. Bugün gizemli kutuyu sökeceğiz. Tahmin edenler aranızda vardır muhakkak. Videomuza geçmeden önce kanalımızı severek takip ediyorsunuz arkadaşlar ve devamlılığını sağlamasını da istiyorsanız kanalımıza abone olabilirsiniz. Yorum yapabilirsiniz. Yani size kalmış. Şimdi sağda çöpümüz var. Çöpü görmeyin. Gizemli kutuyu açıyoruz. Bu kutu kameraya yansır mı bilmiyorum ama bir tane dikiş makinesi. Bunu parçalayacağım. İçindeki malzemelere bakacağız arkadaşlar. Bu videomuz Kırdık Parçaladık serisi. Kırdık Parçaladık serimizde ne yapıyorduk? İçinden çıkan parçaları ikinci ele değerlendirmeye çalışıyorduk. Kırdık Parçaladık serisinin asıl amacı bu. Şimdi dostlar, burada bir tane dikiş makinemiz var. Bunun ikinci ele gidip gitmeyeceğini değerlendireceğiz. Şurası açılıyor, kapağı. Şöyle göstereyim. Şurası açılıyor. Şuradan bir tane dikiş makinesi çıktı. Şöyle biraz kameranın açısını kaldırayım. Evet, gayet güzel gözüküyor. Şimdi arkadaşlar muhakkak bu çalışıyordur. Ben detayına bakmadan böyle bir şey de var. Ne işe yaradığını bilmiyorum. Şurada ayak basma yeri varmış. Bu kablosunu takacağım. Evet, kablosunu taktım. Şimdi arkadaşlar burası dönüyor. Yani şu kafası dönüyor. Ama burası hareket etmiyor. O yüzden biz bunu hurdaya atacağız. Yani ikinci el olarak değerlendiremeyiz. Hemen kırmaya geçeceğim. Yani hurdaya atacağım. Çünkü bir dönmüyor. Yani hareket etmiyor. Şu başı döndüğü halde arızalı. Singer markaymış bu arada. Onu tekrardan söyleyeyim. Şimdi parçalama işlemine geçeceğim. Odunlarını ayıracağım. Şurada vida koymuşlar. Böyle değişik bir şey. Zaten kış geldi. Odun lazım olacak. Belki tamirciye vesaire satabilirdik ama şu an onlara girmeyeceğim. Tamirci mevzularını yapmayacağım. Şimdi Devirelim. Vallahi gizemli kutuyu parçaladık yani. Mükemmel oldu. Şu makineyi belki değerlendirdik ama şu an bir işimize yaramayacak. Şurayı sökeceğim. Şurayı. Abi uğraştıracağım. Bu da böyle bir şey. <clears throat> Bunun içinde bu komple demir, alüminyum, sarı, bakır hiçbir şey yok. Belki süs olarak kullanılabilir. O konuda tam bilgim yok. Ama hurdaya atacağım gibi. Şu atayım. Şimdi arkadaşlar videom bu kadar. Daha fazla uzatmayacağım. 5 dakika oldu. Kısa video. Umarım keyifli bir içerik olmuştur. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bu arada bunun kilosunu merak edenler için ortalama şunların hepsi arkadaşlar 35 kilo ağırlığı var iki parçanın aşağı yukarı. Merak edenler için yazdım. Bunu alırsanız hurdaya da bu şekilde değerlendirin, alın. Umarım keyifli bir içerik olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.